Hacı abi bize iyi bakıyor ha.
Tabii ya, Hacı abi bir tane.
Ahmet Bey tarihi 500 yıllık olan, tarihi geçmişi olan, atıl bir şekilde olan tarihi camiyi Elazığ Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları göreve geldi geleli Elazığ Harput'ta birçok camiyi tarihi gün yüzüne çıkarıyor. Atıl bir şekilde. Ahmet Bey Camisi nerede? Harput'un tam girişinde, Harput'a döner dönmez sağ tarafta görmüş olduğunuz gibi aşağı yukarı bir 15-20 güne kadar inşallah belediye başkanımızın da burada gelip açılmasın ve müftümüz Elazığ Valisi'nin inşallah öncülüğünde kısa bir zaman içerisinde ibadete açılacaktır. Namaz kılmaya başlanılacaktır. Biz Elazığlılar adına, Harputlar adına Sayın Başkanımıza çok teşekkür ederiz.